Arkadaşlar. Peki buna bakalım. Birler basamağındaki rakam kaçtı? Şimdi arkadaşlar 0 faktöriyel çıktı yine karşımıza 1. Peki 2 faktöriyel. Faktöriyel neydi arkadaşlar bu arada? Şimdi söylemedik ama siz tabii sınava bir ay kaldığı için inşallah bütün konuları en azından bir kere görmüşsünüzdür diye ümit ediyorum. Ama yine de ben de söyleyeyim. Faktöriyel arkadaşlar bulunduğunuz sayıdan itibaren, örneğin şu an 2'de misiniz? 2'den 1'e kadar sayıları çarp. 3'te misiniz? 4'te misiniz mesela? 4 faktöriyeli mi bulmak istiyorsunuz? 4'ten geriye doğru 3, 2, 1'e kadar çarp. 4 kere 3, 12'ye 24. Daha sonra bakın burada mesela ben söyleyeyim bir tane 5 faktöriyel mesela nedir? 5'ten geriye doğru 5, 4, 3, 2, 1. 1'e kadar çarp. Faktöriyel bu demek arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, sıfırdan almıyorum ama yine de arada dipnot düşmek istiyorum. Şimdi 4 faktöriyeli de yazdık. Şimdi burada biz bir şey fark etmemiz gerekiyor. Bakın 0, 2, 4 hep çiftleri mi almış? Peki 0, 2, 4 sonra 6 faktöriyel mi gelecek? Peki 6 faktöriyel ne arkadaşlar? Çarpabilirim yani 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaç arkadaşlar? 720. Zaten bana birler basamağındaki rakamı soruyor. Peki ben şimdi şunu göreceğim. Zaten 6 faktöriyelden sonra zaten 7 değil de 8 gelecek. Çünkü çiftleri alıyorduk sadece. 8 faktöriyel. Bakın zaten yine artık 720'yi neyle çarparsam çarpayım sondaki sayım 0 olacak. O zaman ben 8 faktöriyeli, 10 faktöriyeli, 2020 faktöriyele kadar her şeyi yazmama gerek yokmuş. Yani ben meğersem bakın 0 faktöriyel, 2 faktöriyel ve 4 faktöriyele kadar olan sayıları toplasam birler basamağındaki rakam neyse zaten bu ana sayımın da birler basamağındaki rakam aynı olacak. Çünkü diğerleri hep 0 olacak sondaki sayım. Yani onları bulmamın bir anlamı yok. O zaman burada sadece bu sayıları toplayalım. 1, 2, daha sonrasında 24, 24, 26, 27. Tekrar söylüyorum. 27'nin üstüne ne eklerseniz ekleyin. Zaten birler basamağında 0 var. İstersen ekle 720'yi bak. Yine birler basamağında ne olacak? 7 olacak. Yani birler basamağındaki rakam her türlü 7 olmak zorunda. Tamam mı? Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü 6 faktöriyelden sonra bütün sayılarınızda birler basamağındaki rakamınız hep 0 gelecek. Yani bunların bir önemi olmayacak. 0, 2, 4. Bunları toplasam bana yetiyormuş arkadaşlar. Peki geçtim.
Şimdi burada bakalım. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Burada en küçük sayıya baz almamız gerekiyor. Şimdi en küçük sayı kim? Şu anda 10 faktöriyel değil mi? En küçüğe göre açmam lazım. Ne demek açmak? Şimdi 10 faktöriyel aynen kalsa artı 11 faktöriyeli ben 11 çarpı 10, 9, 8, 7 şeklinde değil de 11 çarpı 10 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Peki, bölü 10 faktöriyel. Şimdi burada ortak çarpan parantez. Çarpanları ayırmak çok önemli arkadaşlar. Onunla ilgili de videoyu mutlaka izleyin. Şu ve şu ortak çarpan parantezine alınması gerekiyor. O zaman ben burada 10 faktöriyel parantezini alsam. Burada 1 kaldı. Burada 11 kaldı. Aşağıda yine 10 faktöriyel var. Bakın zaten bunlar gitti mi? Gitti. O zaman 11 artı 1'den 12. Doğru cevap C seçeneği arkadaşlar. Peki. Devam ediyorum. Şimdi burada ne demiş? 50 faktöriyel sayısının x türünden eşiti. Bakın şimdi 49 faktöriyel verilmiş. 50 faktöriyeli soruyor. 50 faktöriyeli 49 faktöriyele benzetmem gerekiyor. Çünkü x cinsinden yazacağım. Peki tamam. 50 bir kere açsam 49. Bir kere daha açsam faydası olmayacak. Çünkü 49'dan uzaklaşmış oluyorum. Aslında 50 çarpı 49, 48, 47 bu şekilde nokta nokta 1'e kadar yazdığımda zaten 50 faktöriyeli bulmuş oluyorum. Bu 50 faktöriyel demek zaten. Peki ben sadece şu kısmı alsam 49'dan 1'e kadar olan kısım zaten adam bize x demiş. O zaman 50x benim 50 faktöriyelime eşit oldu arkadaşlar. Demek ki x türünden eşiti 50x oldu. Doğru cevap E seçeneği arkadaşlar. Peki devam ediyorum. 15 tane sorumuz var arkadaşlar burada. Şimdi A kaçtır diye soruyor. Şimdi burada şöyle bir şey görmemiz gerekiyor bakın. A faktöriyel 5, 6, 7, 8. Ya keşke birden başlasaydı. Çünkü neden? Ben birden başlasaydım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nokta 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 24'e kadar. Ben derdim ki bu 24 faktöriyel. Ama birden başlamıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben birden başlamasını istiyordum. Eksik olanlarım ne? 1, 2, 3, 4. Peki buradaki eksik olan şeyler zaten 24 mü? Evet. Yani burada şu 24'ü ben başa atsam arkadaşlar, başa atsam. Yani şunu burada değil de burada yazsam, başına yazsam.
Bir bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hemen yapalım. Bakın A faktöriyel eşittir. Bakın 24'ü başa aldım. 24, 24 çarpı 5, 6, 7, nokta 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 23'te durdum. Peki ben bu 24'ü bakın demin görmüştük. 1, 2, 3, 4 şeklinde yazabiliyordum. O zaman yine aynı şekilde yazalım. Bakın 1, 2, 3, 4. Tamam zaten 5, 6, 7 nokta nokta şeklinde devam ediyor. En son yazmam gereken şey de 23. O zaman bu ifade 1'den 23'e kadar olan sayıların çarpımı nedir? 23 faktöriyeldir. 23 faktöriyel. O zaman A sayısı neymiş? 23. Doğru cevap C seçeneği arkadaşlar. Güzel soru. Peki devam ettim. Şimdi burada ne diyor? İşlemin sonucu şu. 0 faktöriyel ne eşit? Bunu o yüzden koydum. Zaten böyle bir soru çıkmaz da. Yani sorunun içindeymiş gibi düşünün. 0 faktöriyel her zaman 1'e eşit. Peki burada 1 demiş, artı 1 demiş, artı 1 demiş. Yani 3 mü var? 3'ü işaretlemiş. Şıklarda 3 de olabilir. 3 faktöriyel. Sınav heyecanıyla hemen zıplamayın. 3 faktöriyel neye eşit? 3 faktöriyel 3, 2, 1'in çarpımı yani 6. Doğru cevap C seçeneği arkadaşlar. Kolay bir soru. Peki devam ettim. Pazartesiden itibaren denemeler yayınlayacağım arkadaşlar. Onu da tekrar söyleyeyim. Şimdi A ve B doğal sayıları için A artı B toplamı en az kaç olabilir diye soruyor. Şimdi ben burada A artı B'yi az istiyorum. A faktöriyel bölü B faktöriyel eşittir 6. Şimdi ben mesela şöyle bir şey düşünsem 6 bölü 1 eşittir nedir? 6. Doğru değil mi? Yani peki ben bunları 6'yı ve 1'i faktöriyel şeklinde yazmaya çalışsam. 6 kimin faktöriyeli yani 6 kaç faktöriyel? Hemen şuraya bir dipnot 3 çarpı 2 çarpı 1 6 yani 3 faktöriyel. Yani ben buraya 3 faktöriyel yazsam. Peki 1 ne? 1 ne? 1 eşittir aslında 1 faktöriyel. Peki başka ne? Aynı zamanda 0 faktöriyel de zaten değil mi? 1 eşit. O zaman ben aslında 0 faktöriyel yazsam yine 1'e eşit olacak. O zaman ben burada A yerine 3 yazdım. B yerine de 0 yazdım. En az dediği için. 1 yazmadım, 0 yazdım. Dikkat edin. O zaman buradan 3 artı 0'dan 3 doğru cevap. Tekrar söylüyorum. Burada sınav heyecanıyla zıplamayın. Buraya 1 faktöriyel yazarsanız en azı bulmuş olmazsınız arkadaşlar. Veya 0 faktöriyel diyeceksiniz. Peki devam ettim.
N faktöriyel kaçtır diye sormuş. Bazılarınız harfli ifadelerde zorlanıyor. O yüzden koydum bu soruyu. Şimdi ben normalde faktöriyeli geriye doğru açabiliyorum. Tamam, herhangi bir sorun yok. Yine açalım. N artı 2. Peki bir tane daha geri gelelim. Yani bir sayıyı azaltalım. N artı 2'den bir önceki sayı n artı 1'dir. Bir kere daha geleyim. Bir kere daha çıkartırsam n artı 0, yani 0 yazmama gerek yok. N. Burada duralım. Durduğum için n faktöriyel diyorum. Aşağıda da n faktöriyel var. Eşittir 12. Peki şimdi bunlar gitti. Bunlar gitti. O zaman buradan ne kaldı arkadaşlar? N artı 2 çarpı n artı 1 eşittir 12. O zaman burada yani n'i artık zaten bulabilirim değil mi? N yerine ne yazabilirim? 12'yi 3 çarpı 4 şeklinde yazabiliriz. Ardışık oldukları için bunlar. Yani bunun 3, bunun da 4 olduğunu biliyorsam n buradan ne gelir arkadaşlar? 2 değil mi? Bakın 2. N eşittir 2. N eşittir 2. O zaman 2 faktöriyel kaç? 2 kere 1'den 2. Doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Peki geçtim. PDF'leri de açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Çok isteyen oluyor. Onları da indirebilirsiniz. Şimdi işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi 1 bölü 1 faktöriyel. Şimdi 1 bölü zaten 1 bölü 1 yani bu. Değil mi? Bu yine 1 artı. 2 faktöriyel bölü 1. Zaten 2 faktöriyel 2 demek bölü 1 yine 2 artı. Şimdi 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Şimdi artık ben sürekli açmayayım. Yani tamam bu 6 bölü 2 direkt 3 yazabilirim ama hani 9 faktöriyeli bulmama gerek yok. Bunu direkt şöyle yapabilirsiniz. 9 çarpı 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyel. Bunlar gidiyor. Sadece 9 kalıyor. Peki nokta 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 9'da dur diyor. Şimdi ben 1'den 9'a kadar olan sayıları demek ki toplamam gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Şimdi burada isterseniz yani normal bakkal hesabıyla toplarsınız 1, 2, 3, 4, 9'a kadar. Ama bunun kısa yolu var arkadaşlar. 1'den n'e kadar olan sayıları nasıl toplarız? Toplama formülü. Toplama. N çarpı n artı 1 bölü 2. Hemen yazalım. Bu çok önemli arkadaşlar. N çarpı n artı 1 bölü 2. Şimdi tekrar söylüyorum. Hani 1'den 9'a kadar olan sayıları hemencecik toplarsınız ama belki de burada 200 var mesela. Tek tek toplamayın. N çarpı n artı 1 bölü 2. Yani burada 9'da mı durdunuz? O zaman 9 çarpı 10 bölü 2 yapacaksınız. Yapalım. 9 çarpı 10 bölü 2 sadeleştir. 9 kere 5 45. Doğru cevap D seçeneği arkadaşlar. Peki. Devam ettim.
Şimdi A, B, C ardışık 3 doğal sayı. Tamam. Bunlar ardışıkmış. Burayı okumadan geçmeyin. Dikkat edin. Bunların toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi bakın. Ben 5 faktöriyeli 5, 4, 3, 2, 1 diye yazıyorum. Bunlar A, B, C eşitmiş. A, B, C. Şimdi ben 3 sayı istiyorum. Ve ardışıkmış. Peki buradaki sayılar ardışık mı şu anda? Hayır. Bunlar ardışık değil. Öyle bir oynama yapmam gerekiyor ki ya. Buradaki sayılar ardışık olsun. 3 tane olsun. Kendi kendinize mesela sorun. 4 kere 5 20 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olmadı. Değil mi? Bunlar ardışık olmadı. Hemen başka şeyler deneyin. Mesela 4 kere 3 12. Uzaklaştım. Ama sanki bakın şu ikisini yapsam 2 kere 3 6 çarpı 1 çarpı 4 çarpı 5. Peki ben yani şimdi burada 1'i de yazmamın bir gereği yok yani. Bunu görmezden gelebilirim. 5, 4, 6 bakın bu 4, 5, 6. Zaten bunlar ardışık sayılar. O zaman demek ki benim 4, 5, 6 sayım A, B, C sayısına eşitmiş. Bunların toplamını sormuş. Toplamı kaç geliyor? 15. Doğru cevap D seçeneği arkadaşlar. Peki. Devam ettim. Güzel soruydu o. Şimdi A, B, C toplamı kaçtı? Şimdi 6 faktöriyelin içinde kaç tane 2 var, kaç tane 3 var, kaç tane 5 var? Aslında soru bu. 6 faktöriyel nedir arkadaşlar? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi ben tekrar bir parçalayayım, değil mi? Burada 6'yı 3 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. 5'i yazdım. 4'ü 2 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. 3'ü yazdım. 2'yi yazdım. 1'i yazmamın anlamı yok. Eşitmiş. Neye? 2 üzeri A, 3 üzeri B, 5 üzeri C'ye. Peki. Şimdi ben bunları üslü olarak yazıvereyim. Bakın 3'ten kaç tane var? 3'ün ikinci kuvveti. 2'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane. 2 üzeri 4. Bir de 5 var. Eşittir. 2 üzeri A zaten bitti soru. 3 üzeri B çarpı 5 üzeri C. O zaman burada üçlü olan kim? Bu. Yani B buradan 2 geldi. B eşittir 2. İkili olan 2 üzeri 4. O zaman A eşittir 4. Buradan C'de ne geldi? Bakın 5 üzeri C 5'e eşit. 5 üzeri 1 demek bu. C eşittir 1. O zaman bunların toplamı kaç geldi? 6, 7. Doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Peki geçtim. İşleminin sonucunu sormuş. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın 11 faktöriyel, 10 faktöriyel, 9 faktöriyel. En küçüğü tespit ettim. O zaman ben 9 faktöriyel parantezini almam gerekiyor. Peki burada 11 çarpı aslında şeyle yazabilirdim direkt de. 11 çarpı 10 değil mi?
9 faktöriyeli alırsam içinden kaç kaldı burada? 11 çarpı 10. Çünkü 9 faktöriyel zaten burada. Eksi 10, yani ben buraya aslında 10 çarpı 9 faktöriyel var. 10'u aldık. Buraya yazdık. Eksi 1. Yani isterseniz şu şekilde de gösterebilirim size. Yani daha anlaşılır olsun diye. Bakın hani direkt yazdım ama şöyle gösterebilirim. 11 faktöriyeli 11 çarpı 10 çarpı 9 faktöriyel. Hızlı olsun diye öyle yaptık da yavaş yavaş yapalım. 10 çarpı 9 faktöriyel eksi 9 faktöriyel. Şimdi şurada 9 faktöriyellerin ortak olduğunu görüyoruz. O zaman hemen demin yaptığımız gibi ne yapacağız? 9 faktöriyel parantezini alacağız. Aldım mı? Gitti. 11 çarpı 10 kaldı. Aldım mı? Gitti. Kaldı sana 10. Bu da gitti. 0 yazma. Bir tane. Bir tanesini aldım. O zaman buraya bir tanesini çıkar. Bölü. Aşağıda ne yapalım şimdi? Bakın burasını da aslında şöyle söyleyebilirim. Bakın şöyle söyleyebilirim. Aslında bu 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel artı 8 çarpı 7 faktöriyel artı 7 faktöriyel. Yani ben burada da paydada da 7 faktöriyel parantezini almam gerekiyor. Hemen 7 faktöriyel parantezini alalım arkadaşlar. 7 faktöriyel parantezini aldığımda 9 çarpı 8. 9 çarpı 8. Artı, bakın bunu kullandım, bu kaldı. Bunu kullandım, bu kaldı. 8. Bunu kullandım, bir tane kullandığım için artı 1 yazıyorum. Peki eşittir. 9 faktöriyel ve 7 faktöriyel arasında yine bir sadeleşme olacak bakın. Ben bunları da birbiri cinsinden yazabilirim. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel. Aşağıda da 7 faktöriyel var. Değil mi? Peki 11 çarpı 10, 110 değil mi? Şuranın içini yazalım. 110 eksi 10 eksi 1. 100 eksi 1'den 99 bölü burada ne var? 9 kere 8 72 artı 8 artı 1 81. Hemen şimdi son hamleniz sadeleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunlar gidiyor. 9 kere 8 72. Tamam. Yani burada 72 değil mi? 72. 99 ve 81'i 9'a bölsem 11, 9'a bölsem ne gelecek buradan? 9. Bununla da bunu sadeleştirelim. Değil mi? 8 kaldı. 8 çarpı 11 doğru cevap E seçeneği. Sadece işlem yaptık. Hiç gözünüzde korkutmayın arkadaşlar. Videoyu durdurun. Tekrar bakın ne yaptığımı. Hani tek tek ne yaptım? En küçük parçayı buldum. 11 faktöriyelin içinde 9 faktöriyeli yakaladık. 9 faktöriyelin içinde 7 faktöriyeli yakaladık. Ondan sonra sadece ortak çarpan parantezini aldık ve geriye kalan şeyler sadeleştirme vesaire. Peki. Geçtim.
Şimdi ÖSYM böyle 1, 2, 3'lü sorular soruyor arkadaşlar. O yüzden bunu da koymak istedim. Hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi A tek sayıdır diyor. Arkadaşlar şimdi burada çoğu kişi bu yanılgıya düşüyor. A tek sayıdır diyorsunuz da bakın 5 faktöriyel 5 tek olduğu için 5 tek tamam ama 5 faktöriyelle 5 aynı şeyler değil. 5 faktöriyel ne demek? 5, 4, 3, 2, 1. Yani bunun içerisinde 4 var, 2 var. Bu nasıl yani tek olsun? Bu çift bir sayı. 5 tek ama 5 faktöriyel çift bir sayı. Hatta 120. Bir yanlış. B küçüktür A. Şimdi B ile A arasında bir kıyaslama yapmamızı istemiş. B ile A arasında. Şimdi şöyle yapalım. Bakın. Ben B'yi 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazabilirim. Yanında da 8 faktöriyel var. Peki eşittir B. Peki A'yı da ne yapalım? 5 faktöriyel çarpı 9 faktöriyel yerine 9 çarpı 8 faktöriyel yazalım. Eşittir A. Şimdi ortak olanlar kimler arkadaşlar? A'da da 8 faktöriyel var. B'de de 8 faktöriyel. A'da da 5 faktöriyel var. B'de de 5 faktöriyel var. Şimdi o zaman kim büyükse o kazanacak kalanlarda. Kim büyük? Bakın. Burada 9, burada 6 kaldı. 9 büyük olduğu için A'nın B'den büyük olması gerekiyor. Yani B küçüktür A'dan. B küçük olan. Değil mi? 6 küçüktür 9'dan. O zaman B küçüktür A ifadesi doğru bir ifadedir arkadaşlar. Şimdi bitti. C asal sayıdır. Bakın burada herkes yine kafası karışıyor. Yani tamam 7 asaldır. 7 asal. Ama 7 faktöriyel asal değil. Asal değil. Neden? 7 faktöriyel demek 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yani 1. Bunların hepsi çarpan sonuçta. Asal ne demek? 1'e ve kendisine bölünebilen sayılar. Ama bu 7 faktörün içinde 7 ve 1'den başka birçok çarpan var. O zaman 7 asal olmasına rağmen 7 faktöriyel asal değildir. Bakın 7 faktöriyel çarpı 7 faktöriyel asal bir sayı değil. O zaman doğru cevap B seçeneği geldi arkadaşlar. Peki geçtim. Şimdi buna bakalım. N kaçtır diye sormuş. Tamam. Bakın n artı 1 faktöriyel, n eksi 1 faktöriyel. Hemen burada yine ortak çarpan düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi büyük olan bu. O zaman buna göre açmam gerekiyor. Değil mi? N artı 1 azalacağız. N 1 azalttık. Çarpı n eksi 1 faktöriyel durdum. Çünkü bu da aynı ifade. Peki. Yanında ne varmış? Artı n eksi 1 faktöriyel varmış. Eşittir. Onu yazacağım sonra. Burada bir halledelim. Bakın. N eksi 1 faktöriyel, n eksi 1 faktöriyel. N eksi 1 faktöriyel parantezini alalım arkadaşlar. Alalım. N eksi 1 faktöriyel parantezinde. Burada ne kaldı? N artı 1 çarpı n, değil mi?
Bir tane de buradan kullandınız sonuçta bak. Şunu bıraktınız. Bunun hepsini aldığınız için bir tanesini aldığınız için artı 1 demeniz gerekiyor. Peki tamam. Şimdi son bir şeyimiz kaldı. Şunu içeriye dağıtıverelim. Çarpım durumunda ya. N kare artı n artı 1. Köşeli parantezimin içinden bu geliyor. N eksi 1 faktöriyel eşitmiş. Burada ne var? N eksi 1 çarpı n kare artı n artı 1. Yanında da 4 faktöriyel var. Şimdi bakın. Burada neler aynı? Bakın bununla bu zaten aynı. Peki ne kalıyor arkadaşlar? Ne kalıyor? N eksi 1 faktöriyel, n eksi 1, 4 faktöriyel. Şimdi ben şöyle bir şey yapabilirim. N eksi 1 çarpı bir tane daha geri geleyim. Değil mi? Bir tane geri geleyim. N eksi 2 faktöriyel. Bir tane açmış olduk. Eşittir. N eksi 1 çarpı 4 faktöriyel. Zaten yine ilk tarafınızdaki sayılar aynı oldu. Bakın bunlar sadeleşti. Kalan ifadeleriniz eşit olmak zorunda. O zaman n eksi 2 faktöriyel 4 faktöriyel eşitse hemen diyeceksiniz ki n eksi 2 eşittir 4. N eksi 2 eşittir 4. N buradan ne geliyor? 6. Çok güzel soru. Doğru cevap E seçeneği arkadaşlar. Peki. Devam ediyorum. Şimdi bu soruya bakalım. Tamam. İşlemin sonucu bakın 6 faktöriyel ve 7 faktöriyel. Küçük olanın parantezini alıyorum. 6 faktöriyel parantezinde 1 artı ne gelecek burada? 7 değil mi? Direkt yazdım ama söyleyelim. 6 faktöriyel artı 7 çarpı 6 faktöriyel. Ne yaptığımı umarım anlamışsınızdır. Bakın 6 faktöriyel parantezini aldım. Burada 1 değil mi? 1 tane olduğu için. Burada da 7 tane olduğu için 7. Peki altta neler var? Altı da halledelim. Bakın bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Aslında bunları yazabilirdim yani. Sorun değil. Eşittir. 6 faktöriyeli tekrar açalım. 6, 5, 4 faktöriyel çarpı 8 değil mi bu? Bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Şimdi bunlar gitti. Bunlar gitti. Eşittir diyelim. Kalan sayılarımı da yazayım yani. Başka bir şey kalmadı zaten arkadaşlar. 6 kere 5, 30 çarpı 8 bölü 4 faktöriyel zaten ne arkadaşlar? Yani 4, 3, 2, 1 yazabilirsiniz. Burada sadeleştirme yapalım. 4 kere 2, 8 bununla gitti. 3 kere 1, 3. 3 ile de bunu sadeleştirin 10. Doğru cevap D seçeneği geldi arkadaşlar. Peki devam ediyorum.
Bu da son sorumu, bir tane daha var. Tamam, şunu da yapalım. Şimdi çarpımının eşiti hangisidir diye sormuşum. Arkadaşlar bakın. Keşke birden başlasaydık bakın. Keşke birden başlasaydım. Birden başlasaydım çünkü 1, 2, 3, 4, 5. Sonrasını farklı bir renkle yazalım. 6, 6, 7, 8, işte 9, 10, 11, 12 yazdım hepsini. Şimdi ben 1, 2, 3, 4, 5 ile çarpsam bu ifadeyi bir de bölmem gerekiyor. Doğru değil mi? Yani bu yok çünkü. Bu yok. Bak bu yoktu. Ben koydum. 1, 2, 3, 4, 5. Aslında bunları sadeleştirirseniz bakın zaten aynı şey gelecek değil mi? Yani bunları sadeleştirebilirsiniz. Peki ben her iki tarafı da yani payı ve paydayı hayali bir sayıyla çarptığımı düşünün. Peki şu anda o istediğim ifadeyi yakaladım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu ne? 12 faktöriyel. 12 faktöriyel. Fakat ben aşağıya ne koymuş oldum? O hayali şey tamam içerisine girdi 12 faktöriyelin içine ama bir tane fazladan bir zararım var aşağıya geri gelen. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 5 faktöriyel. O zaman 12 faktöriyel bölü 5 faktöriyel doğru cevap C seçeneği. Tekrar söylüyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 yoktu. Ben koydum ama aşağıya da koymam gerekiyor. Çünkü neden? Yoksa değer değişir. Değil mi? Payı ve paydayı aslında genişletmişsiniz gibi düşünün. O zaman 12 faktöriyel bölü 5 faktöriyel doğru cevap C seçeneği. Peki bu da son sorumuz arkadaşlar. Şimdi bunu niye koydum? Yayın evleri hep koyuyor. O yüzden göstermek istedim. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi mesela bir sayının sondan kaç basamağı sıfır olduğunu düşünmek istiyorsam. Bakın 0, 0, 0, 0. Aslında sıfırları kim oluşturur? Bir şeyi 10'la çarparsanız sıfırlar oluşur değil mi? O zaman ben diyeceğim ki bir şeyi 10'la çarparsam değil mi? Sıfırlar oluşur. Yani ben aslında kaç tane 10 var? Kaç tane 10 var? Onu araştıracağım. Peki 10'u kim oluşturuyor? 2 ve 5 oluşturuyor. Peki 2 ve 5'i yan yana getirirsem ancak 10 olur. Hangisi daha değerli arkadaşlar? Yani ben 10 faktöriyelin içerisinde 2'ye mi bakayım, 5'e mi bakayım? Şimdi sizin elinizde birçok 2 olabilir. Fakat önemli olan bu büyük olan sayı. Yani değerli olan 5. O yüzden büyükten kaç tane olduğuna bakmanız gerekiyor. Büyük olan çarpanınız şu an 5. Yani böyle sorularda sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorduğunda bu sayının içerisinde kaç tane 5 var? Hemen ona bakacaksınız. Ama bu bildiğimiz bir bölme işlemi olmayacak. Onun içerisinde 5'e bakacağım. Kaç kere var? 2. 2 kere 5, 10. Şimdi burada direkt çıktı. Değil mi? Çünkü 2'nin içerisinde tekrar 5 yok. Devam etmiyor. Cevap burada direkt 2 çıktı. Fakat dediğim gibi mesela 13, 13'te değil ne olsun mesela? 22 faktöriyel mi olsun? Mesela 20, 30, 40, 40 desem mesela 40 faktöriyel deseydik 40 faktöriyelin içinde kaç tane sıfır var? Sondan kaç basamağı sıfırdır? Gidecektik, diyecektik ki 40'ın içerisinde 5 kaç kere var? Şimdi 8 kere var ama bitmeyecekti. Şimdi ben bu 8'i tekrar bölecektim burada. Tekrar 5'e bölecektim. Bir kere var. Bir kere 5 değil mi? 5. Şimdi artık buradan sonrası devam etmiyor. Burada 8 artı 1'den 9 diyecektim. Şimdi burada devam edemedim değil mi? 10'da 5 2 kere var. 2'nin içerisinde tekrar olmadığı için. O yüzden sadece 2 diyeceğim. Sondan kaç basamağı sıfırdır? 2 basamağı sıfırdır. Doğru cevap B seçeneği. Peki. Burada sonlandırıyorum arkadaşlar videomuzu. Dediğim gibi faktöriyelle ilgili sorular gelsin diyenler için çekmiş olduğum bir video oldu. Sizler de hangi konulardan video istiyorsanız yorumlara bırakın arkadaşlar. Deneme çok isteyen oldu şimdi. Denemeler için mutlaka hazırlıyorum zaten ben de. Pazartesiden itibaren çekeceğim onları da. Deneme videoları da çekeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.